Bildiğimiz gibi dünyada bir salgın hüküm sürüyor. Ülkemizde de yavaş yavaş vakaların arttığını görüyoruz. E, bu demek değil ki başka hiçbir sağlık sorunumuz yok ve bu sağlık sorunlarımızla da ilgilenmeyeceğiz. Biz Medical Park grubu olarak tüm önlemlerimizi daha fazla e, dikkatle e, temizliklerin yapılması, hastaların girişten itibaren kontrollü olarak değerlendirilmesi, olası hasta ve olmayanların ayrı poliklinik alanlarında ele alınmasıyla e, başlatmış bulunuyoruz. E, belirtisi olan hastaları ayrı izolasyon alanlarında değerlendirilmesini sağlıyoruz. Böylece diğer hastalara hastalığın yayılmasıyla ilgili önlemlerimizi tamamlıyoruz. Biz tüm sağlık ekibi olarak sizlere iyi ve güvenli bir sağlık hizmeti sunabilmek için işimizin başındayız.
Hastanelerimizde ateş ve öksürük yakınmasıyla başvuran çocuklar için e, tanı ve tedavi yapılmak üzere ayrı alanlar bulunmaktadır. Ve bu şekilde polikliniklerimizdeki diğer hastalarımızla temasları engellenmiş olmaktadır.
Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de koronavirüs enfeksiyonu ciddi bir sağlık problemi haline gelmekte. Özellikle ileri yaştaki hastalar ve ek hastalığı olanlarda risk daha fazla. Kanser hastaları da bu gruba girmekte. Sağlık Bakanlığı'nın ve Tıbbi Onkoloji Derneği'nin önerileri doğrultusunda kemoterapisi planlanan, tedavileri devam eden hastalarda enfeksiyon riski yoksa tedavilerin kesilmemesi önerilmekte. Çünkü tedavi kesildiğinde ya da ara verildiğinde tedavinin etkinliğinin azalmakta olduğunu bilmekteyiz.
Koronavirüs enfeksiyonunun en önemli belirtileri ateş, öksürük ve nefes almakta güçlüktür. Ancak öksürük şikayetiniz olduğunda hemen aklınıza koronavirüs enfeksiyonu gelmemeli. Pek çok hastalığın bu belirtilere neden olabileceğini unutmamak gerekir. Eğer bu belirtileri kendinize gözlemlediyseniz panik olmadan, vakit kaybetmeden bir hekime başvurun. Mevsimsel alerjik rinit, soğuk algınlığı ve gribal enfeksiyonların da benzer belirtilere neden olabileceğini unutmayın.
Tanısı ve tedavisi ihmal edilen, bekletilen hastalıklar zamanla ciddi, belki geri dönülemez sağlık sorunlarına yol açabilir.